Ben bu alemin yakasını neden bırakayım?
Benim yaşıyor. Benim oğlum da, kızım da yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Beni mi vuracaksın? Hı? Bak ya. Uyanmaya mı başladın sen? He? Unutmaya mı başladın beni?
Zil yok. Ses yok.
Ellerimle gebertirim lan seni.
Oğlum, kızım var. Pınar var. Ali'nin bir hayatı var. Onu geri alacağım.
Lan!
Çık aradan!
Abi iyi misin?
Çekil lan çekil! Neredesin lan? Neredesin? Koş arkaya bak koş! Neredesin lan? Neredesin? Çık ortaya! Ulan bir yere kaçamazsın! Neredesin lan? Çık ortaya!
Abi sıkıp durma, yerimizi belli edeceksin.
Ben avcı Cevher'im lan! Adamı girdiği delikten bulup çıkarırım. Koş lan koş! Bu iş burada bitmez yolcu. Benden kimse kaçamaz. Nereye gidersen git. Peşinden geleceğim senin. O pis kokunu alırım lan ben senin.
Abi çok karanlık, nasıl iz süreceğiz?
Konuşma lan konuşma. Koş!
Çekilsene kardeşim. Canına mı susadın? Çekil.
Bekle Pınar. Bekle, geliyorum.
Ya kardeşim öyle yola atlanır mı ya? Kardeş, iyi misin? Alo, ambulans lazım buraya. Kavşakta bir... Çoluk çocuğum var, yapma abi ne olur.
Kaç git. Git buradan. Sakın bakma arkana.